Adem hocam, Hayatta sahip olduğumuz en önemli şey nedir?
Sor gelsin. Hocam, sorunun cevabı kendisinde gizli.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün bir babayla küçük oğlu seyahate çıkmışlar. Babası ona fakir insanların nasıl yaşadığını göstermek istiyormuş. Ve bir köye vardıktan sonra fakir bir aileyle biraz vakit geçirmişler. Döndüklerinde baba oğluna sormuş. Sence yolculuğumuz nasıldı? Oğlu harikaydı diye cevap vermiş. Baba fakir insanların nasıl yaşadığını gördün mü diye sormuş. Evet demiş oğlu. Babası peki bu deneyimden ne öğrendin diye sormuş. Çocuk çok manidar cevaplar vermiş. Bizim bir köpeğimiz var, onların dört tane. Bizim bir yüzme havuzumuz var, onların koca bir nehri. Bizim geceleri aydınlanmak için ampullerimiz var, onların ise yıldızları. Biz yiyeceklerimizi satın alıyoruz, onlar ise kendileri yetiştiriyorlar. Biz birilerinden korunmak için etrafımıza duvarlar örüyoruz, onlar ise birbirlerini koruyorlar. Babasının bu cevaplara nutku tutulmuş ve çocuk babasına ne kadar fakir olduklarını gösterdiği için teşekkür etmiş. Sözün özü hocam, şimdi hayatta sahip olduğumuz en önemli şey nedir diye sorsam kimisi para der, kimisi aşk der, kimisi şöhret. Ama gel bir anlığına birlikte düşünelim. Diyelim ki yaşamanı istemem ama tüm paranı kaybettin. O an beynin her şey bitti, artık yaşamak istemiyorum diye bağırır. Peki şimdi ağzını burnunu kapat, 2 dakika nefes alma. İşte o an bedenin sana şunu haykırır. Paranın canı cehenneme. Ben yaşamak istiyorum. Çünkü hayat sahip olduğun tek gerçek servettir. Ama sadece yaşamak yetmez. Anlamlı bir hayatın yoksa servetin de, şöhretin de, yaşadığın tutkulu aşkların da sadece geçici bir oyun ve oynaştan ibarettir. Tıpkı boş bir vitrinin pırıltılı ışıkları gibi. Unutma, hayatın olsun diye çabalarsan geçici bir süre yaşarsın. Ama anlamın olsun diye yaşarsan işte o zaman sonsuza ulaşırsın.